Bugün kendim için bir karşılaştırma yaparken bunun videosunu neden çekmeyeyim diye düşündüm ve sizlerle de paylaşma kararı aldım. Yeni almış olduğum SSL Fusion'ın üzerinde bir equalizer bölümü yer alıyor. Çok basit bir equalizer. Low ve high, yani basslar ve tizler var. İki tarafta da band seçiyorsunuz. İşte low'da hangi frekansı seçerseniz onu artı 9 veya eksi 9 desibel arttırabiliyor ya da azaltabiliyorsunuz. Aynı şekilde tiz tarafında da artı 9, eksi 9 desibel oynayabiliyorsunuz. Bu aslında shelving EQ gibi geçiyor. Yani genelde master bus'ta kullanılıyor. Mix bus'ta kullanılıyor ya da istediğiniz herhangi bir enstrüman basında kullanılan bir equalizer. Aklımda ilk şu vardı. Acaba bu equalizer basit bir shelf EQ mu? Bir benzeri plugin'de yapılamaz mı? Ben bu cihaza neden bu kadar para verdim <laughs> diye düşündüm açıkçası. O yüzden de hani bir ne yaptığını görmek istedim. Plugin Doctor'da pluginleri ve hardware'leri karşılaştırabiliyorsunuz. Frekans eğrisini karşılaştırabiliyorsunuz, fazı karşılaştırabiliyorsunuz, saturasyon, harmonikleri karşılaştırabiliyorsunuz, dinamikleri karşılaştırabiliyorsunuz. Kısaca plugin test programı diye düşünebilirsiniz. Bu videoyu hazırlarken aslında şu soruyu soracağınızı tahmin ederek hazırlıyorum. SSL tarafında native olarak zaten Fusion'un üzerinde yer alan modüllerin pluginleri var. Karşılaştırma yapacaksan neden onlarla karşılaştırmıyorsun diye düşünebilirsiniz. Açıkçası o kadar geniş kapsamlı bir karşılaştırma yapmak istemedim. Elimde o pluginler yok. Demo versiyonlarını bilgisayarıma da kurmak istemedim. Fakat bunu çok güzel yapan yabancı bir YouTube kanalı var. Mixbus TV. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Yapılmış bir şeyi benim tekrar yapmama gerek yok diye düşündüm. O yüzden elimdeki SSL'e en yakın equalizer'la ben bu karşılaştırmayı yapmaya çalıştım. Frekans eğrisi anlamında da birçok bantta, birçok desibel aralığında, yani gain'de oldukça yaklaştığımı düşünüyorum. Bakalım sonuçlar hakkında siz neler düşüneceksiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu karşılaştırmayı FabFilter Pro Q'da da yapabilirdim. Fakat orada çok daha fazla bant kullanmam gerektiği için ben birazcık Native Instruments'ın bu Solid EQ plugin'inin gerçekten SSL karakterine yakın olup olmadığını merak ettim. Eğer siz de bu plugin'i kullanıyorsanız Solid EQ'yu oluşturmuş olduğum presetleri katıl aboneleriyle paylaşıyor olacağım. O yüzden kanala destek sağlamak isterseniz katıl ile destek sağlayabilirsiniz ya da süper teşekkürle destek sağlayabilirsiniz. Bunu da paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu karşılaştırmayı kendim için yaparken sizlerle de paylaşmak istedim. Sonuçlar hakkında sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Şimdi hemen cihazların başına geçelim. Hem bilgisayardan hem de SSL Fusion'dan sonuçları bir karşılaştıralım. Evet, şimdi buradaki yapıdan size bir bahsedeyim istiyorum. Daha önce Beste ile birlikte yapmış olduğumuz bir tane parçamız vardı, Yazın Kıymeti diye. Yakından takip edenler bilecektir. Spotify ve tüm dijital platformlarda Yazın Kıymeti isimli parçayı bulabilirsiniz. Bu parçayı ben mastering'e sokmadan önceki halini aldım ve son nakaratı üzerinde bu çalışmayı gerçekleştirdim. Parçayı birinci kanala attım. Birinci kanalda başka bir kanal açıp oraya yönlendirdim. O yönlendirmiş olduğum Proses isimli kanalın üzerine de hem SSL Fusion'ı hem de Native Instruments'ın Solid EQ isimli pluginini yerleştirdim. Bunlar arasında bir AB yani karşılaştırma yaptım. Bu karşılaştırmayı yaparken de ses seviyeleri bizi yanıltmasın diye Ableton'ın Max for Live araçlarından bir tane ücretsiz Compensator isimli plugin'i kullandım.
Bu plugin'in esprisi şu. Bir sender, bir de receiver modülü yer alıyor. Bunun arasında kalan pluginlerde ses seviyesinde bir farklılık olup olmadığını size gösteriyor. Eğer böyle bir farklılık varsa da bu farkı telafi etmenizi sağlıyor diyeyim. Aslında yani bunu plugin sağlamıyor ama siz oradaki farkı görüp bir şekilde telafi edebiliyorsunuz. Bir gain plugin'i ekleyip ya da kullandığınız plugin üzerinde bir output level varsa oradan telafi edebiliyorsunuz. Şimdi bu anlattığım konseptler yeni başlayan arkadaşlarımıza çok karmaşık gelebilir. Ama inanın ki çok karmaşık bir şey yok. Sadece bir cihaz üzerindeki equalizer'la bir equalizer plugin'ini karşılaştırmak için, adil bir karşılaştırma olması için attığım adımları anlatıyorum. Kabaca öyle söyleyeyim. Şimdi ekrana geri dönecek olursak Compensator'ımızı LUFS moduna aldım. Araya SSL Fusion'ı attım. Şimdi SSL Fusion'a Ableton'dan nasıl ses gönderiyorum? Ableton'ın External Effect plugin'ini açtım ve oradan çıkış kanalını, giriş kanalını seçtim. Hepsi bu. Ardından Solid EQ'yu açtım. Aradaki ses farkını telafi edebilmek için Compensator'dan gördüğüm kadarıyla bir Utility Gain plugin ile artı 1.5 desibellik bir kazanç verdim Solid EQ plugin'ine. Böylece seviye olarak aynı yere geldiler. Şimdi önce size her iki plugin'i de kapatıp parçanın bir orijinal halini dinleteyim.
Hayal bu ya, hiç olmayanın izinde koşmaya çalışmışım çöllerde. Aşk sandığın varlık bir serabın oyununa düşmüşüm yine bile bile.
Şimdi Compensator pluginlerimi açtım. Önce SSL Fusion'u dinleyelim. SSL Fusion üzerinde Violet EQ'da sadece 8 kHz'i 3 desibel arttırdım. Bunun dışında başka bir karşılaştırma olmayacak bu videoda. Çünkü referans noktasını dar tutmak istedim ki konu fazla dağılmasın. Bize adil bir karşılaştırma sağlasın istedim. Odağımızı kaybetmeyelim.
Hayal bu ya, hiç olmayanın izinde koşmaya çalışmışım çöllerde.
Bu tonal dengeyi aklınızda tutun. Şimdi plugin'e geçiyoruz.
Hayal bu ya, hiç olmayanın izinde koşmaya.
Şimdi parça çalarken bu geçişi yapacağım. Bunu da nasıl yapıyorum onu da göstereyim size, bir Ableton kısa yolu öğrenmiş olalım. Şu sağ üst köşedeki key'e basıp her iki plugin'in açma kapama düğmesine tıklayıp X'e bastım. Sonra tekrar key'e bastım. Yani her X'e bastığımda SSL Fusion ve Solid EQ'yu attığım grup arasında geçiş sağlayabiliyorum. Bu da oldukça pratik bir karşılaştırma yöntemi Ableton kullanan arkadaşlarımız için. Tabii ki bunu her DAW'da yapabilirsiniz bu tarz şeyleri. Mutlaka kısa yolları vardır ama ben genel olarak Ableton kullandığım için bu karşılaştırmayı Ableton üzerinde yaptım. Yani bu bir DAW dersi değil. Sadece bir kendime yaptığım karşılaştırmayı sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi parça çalarken SSL Fusion ve Solid EQ arasında git gel yapacağım. Bakalım neler duyacaksınız.
Hayal bu ya, hiç olmayanın izinde koşmaya çalışmışım çöllerde. Aşk sandığın varlık bir serabın oyununa düşmüşüm yine bile bile.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. SSL Fusion üzerindeki Equalizer'a yaklaştırabilmiş miyim, yaklaştıramamış mıyım? Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi elimdeymişken size Plugin Doctor'la bu profilleri nasıl çıkardığımı da göstereyim. Plugin Doctor'ı standalone olarak açtım. Ableton içerisinde de açabilirim ama o zaman hardware kısmını kullanamadığım için standalone olarak açtım. Ardından şuraya Solid EQ'mu bir getirdim. Sonra Use Hardware dedim. Görmüş olduğunuz gibi buraya SSL Fusion'ın üzerindeki eğri geldi. Şimdi ne durumdayız onu bir görelim. Şuradan SSL Fusion'ın ses seviyesini birazcık arttırıyorum. Plugin'in ses seviyesini de birazcık azaltıyorum. Böylece hemen hemen aynı eğriye gelmiş oluyorlar. Şimdi bu artı 3 desibellik 8 kHz'deki boost'u yapabilmek için buradaki hemen ayarlara bakıyoruz. Örneğin mesela high frekansı arttırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi bu eğri örtüşmedi. Birazcık midleri kısmayı deneyelim. Mid'in eğrisiyle birazcık oynayalım. Midleri geri çekiyorum. Tizleri biraz indiriyorum. Gördüğünüz gibi yakın bir eğri oluşturduk. Tabii ki ben bunu şu anda çok hızlı bir şekilde yaptım. Kendi equalizer eğrilerimi oluştururken, yani şuradaki diğer Fusion presetlerini oluştururken üzerinde çok daha fazla zaman harcadım açıkçası. Temel olarak bu şekilde elinizdeki hardware cihazların ya da pluginlerin karşılaştırmasını yapıp benzer equalizer profilleri çıkartabilirsiniz. Pluginlerinizi inceleyebilirsiniz. Bu arada bu videodaki amacım size Plugin Doctor ne kadar müthiş bir plugin onu göstermek değil. SSL Fusion ne kadar müthiş bir cihaz bunu göstermek değil. Tamamen kendim için yaptığım bir karşılaştırmayı hangi koşullarda ne şekilde yaptığımı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Kafanızda yeni fikirler belirmiştir. Bu karşılaştırmayla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim.